Bilgisayar virüsleri. Virüs nedir? Bilgisayar virüsleri, kullanıcının izni ya da bilgisi olmadan bilgisayarın çalışma şeklini değiştiren ve kendini diğer dosyaların içerisinde gizlemeye çalışan bir tür bilgisayar programıdır. Virüs, zararlı yazılımların tüm değişik çeşitlerini ifade eden genel bir terim olarak kullanılmaktadır. Bir virüs aşağıda belirtilen iki görevi gerçekleştirir. Kendini çoğaltır, kendini çalıştırır. Bilgisayar virüslerinin etkileri. Bazı virüsler, uygulamaları bozmak, dosyaları silmek ve sabit diski formatlamak gibi çeşitli şekillerde bilgisayara zarar vermek amacıyla programlanmışlardır. Bazıları zarar vermektense sadece sistem içinde çoğalmayı ve metin, resim ya da video mesajları göstererek fark edilmeyi tercih ederler. Bu zararsızmış gibi gözüken virüsler, bilgisayar hafızasını işgal ederek bilgisayarı yavaşlatabilir, sistemin çökmesine neden olabilirler. Virüsler, programcılar ya da virüs yapma yazılımı kullanan kişiler tarafından üretilirler ve sadece programlandığı etkinlikleri gerçekleştirebilirler. Neden bilgisayar virüsleri yapılır? Virüsler, araştırma projeleri, eğlenmek, belirli şirketlerin ürünlerine saldırmak, politik mesaj vermek, kimlik hırsızlığı, casus yazılım ve saklı virüsle haraç kesme gibi yöntemlerle finansal kazanç sağlamak gibi amaçlar doğrultusunda yazılabilmektedirler. Bazı virüsler, iyi virüsler olarak addedilirler. Bulaştıkları programları güvenlik açısından geliştirmeye zorlar ya da diğer virüsleri silerler. Bu tür virüsler çok nadirdir ve sistem kaynaklarını kullanır, bulaştıkları sisteme yanlışlıkla zarar verebilirler. Virüs çeşitleri: Dosya virüsleri, ön yükleme sektörü virüsleri, makro virüsler, ağ virüsleri, yazılım bombaları, betik dili virüsleri, sentineller. Dosya virüsleri. Dosya virüsleri, asalak olarak da bilinen, kendilerini yürütülebilir dosyalara tutturan ve konak program çalıştırıldığında etkinleşen kod parçacıklarıdır. Etkinleştikten sonra virüs kendini diğer program dosyalarına tutturarak yayılabilir ve programlandığı şekilde kötü niyetli faaliyet gösterebilir. Randex, Mive ve mister Clunky dosya virüslerine verilebilecek birkaç örnektir.
Ön yükleme boot sektörü virüsleri. Ön yükleme sektörü, sabit diske ait tüm bilgilerin saklandığı ve bir program vasıtasıyla işletim sisteminin başlatılmasını sağlayan yerdir. Virüs, her açılışta hafızaya yüklenmeyi garantilemek amacıyla kodlarını ön yükleme sektörüne yerleştirir. Yaygın olmamalarının sebebi işletim sistemlerinin artık ön yükleme sektörlerini koruma altına almasıdır. Polyboot B ve Anti-Exe ön yükleme virüslerine örneklerdir. Makrovirüsleri. Makrovirüsler, makrolar içeren çeşitli program ya da uygulamalarca oluşturulmuş dosyalara bulaşan virüslerdir. Microsoft Office programınca üretilen Word belgeleri, Excel elektronik çizelgeleri, PowerPoint sunumları, Access veri tabanları, CorelDRAW uygulamalarınca oluşturulmuş dosyalar ve benzerleri etkilenen dosya tipleri arasındadır. Relax, Melissa A ve Bablas mikrovirüs örnekleridir. Çoğalma bakımından worm, solucanlara benzerler ama işlev yönünden farklılık gösterirler. Ağ virüsleri. Ağ virüsleri yerel ağlarda ve internet üzerinde hızla yayılmak konusunda çok beceriklidirler. Genelde paylaşılan kaynaklar, paylaşılan sürücüler ya da klasörler üzerinden yayılırlar. Bir kez yeni bir sisteme bulaştıklarında ağ üzerindeki potansiyel hedefleri araştırarak saldırıya açık sistemleri belirlemeye çalışırlar. Savunmasız sistemi bulduklarında ağ virüsü sisteme bulaşır ve benzer şekilde tüm ağa yayılmaya çalışırlar. Nimda ve S Q L Slammer ağ virüslerindendir. Yazılım bombaları. Yazılım bombaları gerekli şartlar oluşana dek atıl durumda kalan ve özel bir kodu işleyen yazılımlardır. Yazılım bombaları bağımsız programların içerisinde barınabildikleri gibi virüs ya da solucanların parçaları da olabilirler. Belirli sayıdaki konağı etkiledikten sonra etkinleşen yazılım bombaları örnek olarak verilebilir. Saatli bombalar, yazılım bombalarının alt kümeleri olup belirli tarih ya da zamanda etkinleşecek şekilde programlanmışlardır. Saatli bombalara ünlü on üçüncü Cuma virüsü örnek verilebilir. Betik script dili virüsleri. Bir script virüsü çoğalabilmek için betik açıklarını kullanan virüstür. Yayılabilmek için web uygulamaları ve web tarayıcılarına ihtiyaç duyar. Betik desteği olan ve zararsız gibi görünen H T M L, Windows yardım dosyaları, toplu işlem dosyaları ve Windows I N F dosyaları bu tür virüslerin yerleştiği dosyalar olarak karşımıza çıkabilir. Betik dili virüsleri Visual Basic, JavaScript, B A T, P H P gibi betik dilleri kullanılarak yazılan virüslerdir. Bu virüsler ya diğer Windows veya Linux komut ve hizmet dosyalarına bulaşır ya da çok bileşenli virüslerin bir parçası olarak çalışırlar.
Sentineller. Sentineller oldukça gelişkin virüs tipi olup yaratıcısına bulaştığı bilgisayarı uzaktan kullanma yetkisi verir. Sentineller, bot, zombi ya da köle adı verilen bilgisayarların oluşturduğu ve hizmeti engelleme saldırısı gibi kötü niyetli amaçlarda kullanılacak geniş ağlar yaratmada kullanılırlar. Virüslerin makinenize bulaşma ya da makinenizde etkin halde olmadan saklanma yolları pek çoktur. Ancak etkin olsun ya da olmasın virüslerin başıboş bırakılması çok tehlikelidir ve acil şekilde sorun halledilmelidir. Truva atları. Truva atları ilgi çekici görünen ama aslında aldatmaya yönelik zararlı dosyalardır. Sistemde var olan dosyalara kod eklemektense ekran koruyucu yüklemek, e-postalarda resim göndermek gibi bir işle iştigal ettikleri izlenimi uyandırırlar. Ancak aslında arka planda dosya silmek gibi zararlı etkinlikler gerçekleştirmektedirler. Truva atları bilgisayar korsanlarının bilgisayarınızdaki kişisel ve gizli bilgilerinize ulaşmalarına imkan sağlayan gizli kapılar da yaratırlar. Truva atları aslında sanılanın aksine virüs değillerdir çünkü kendilerini çoğaltamazlar. Bir Truva atının yayılması için saklı bulunduğu e-posta eklentisinin açılması ya da Truva atını içerir dosyanın internet üzerinden bilgisayara indirilip yürütülmesi gerekir. Hizmet engelleme saldırısı. Truva atlarının dayandığı temel düşünce, kurbanın bilgisayarındaki internet trafiğini bir web sitesine ulaşmasını veya dosya indirmesini engelleyecek şekilde arttırmaktır. Hizmeti engelleme saldırısı Truva atlarının bir başka versiyonu mail bombası Truva atlarıdır ki ana amaçları mümkün olabildiğince çok makineye ulaşmak ve belirli e-posta adreslerine aynı anda filtrelenmeleri mümkün olmayan çeşitli nesneler ve içeriklerle saldırmaktır. Solucanlar. Bilgisayar solucanları çoğalan, bağımsız şekilde çalışabilen ve ağ bağlantıları üzerinde hareket edebilen programlardır. Virüs ve solucanlar arasındaki temel fark çoğalma ve yayılma yöntemleridir. Bir virüs çalışmak için konak ya da ön yükleme sektörü dosyalarına ihtiyaç duyarken, makineler arası yayılım için gene taşıyıcı dosyalara gereksinim duyar. Oysa solucanlar kendi başlarına bağımsız şekilde çalışabilirler ve bir taşıyıcı dosyaya ihtiyaç duymadan ağ bağlantıları üzerinde yayılabilirler. Solucanların yarattığı güvenlik tehditleri bir virüsünkine eşittir. Solucanlar sisteminizdeki dosyaları tahrip etmek, makinenizi büyük ölçüde yavaşlatmak ve bazı gerekli programların çökmesine neden olmak gibi bütün olası zararları yaratabilme yeteneğindedirler. M S Blaster ve Sasser solucanları en tanınmış solucanlara örnektirler.
Casus yazılımlar. Casus yazılım, kullanıcılara ait önemli bilgilerin ve kullanıcının yaptığı işlemlerin kullanıcının bilgisi olmadan toplanması ve bu bilgilerin kötü niyetli kişilere gönderilmesini sağlayan yazılım olarak tanımlanır. Casus yazılımlar, virüs ve solucanlardan farklı olarak hedef sisteme bir kez bulaştıktan sonra kendi kopyasını oluşturarak daha fazla yayılmaya ihtiyaç duymazlar. Casus yazılımın amacı, kurban olarak seçilen sistem üzerinde gizli kalarak istenen bilgileri toplamaktır. Bu bilgi kimi zaman bir kredi kartı numarası gibi önemli bir bilgi bile olabilir. Kullanıcıların haberi olmadan sistemlere bulaşabilen casus yazılımlar, kişisel gizliliğe karşı gerçekleştirilen en önemli saldırılardan biridir.